Çanakkale Merkez Tevfikiye Mahallesi'nde bir arsanın fiyat incelemesini yapacağız. Muammen bedel 3.895.929 lira. İhaleye çıkış bedeli 2.017.964 lira. Şu anda 10 tane teklif yapılmış. 2.218.480 lira oluşmuş fiyat var. %10 da KDV'si var. Burası nedir ne değildir bir bakalım. Bura 2270 metrekare bilirkişi raporunda belirtilmiş. Avlulu kerpiç ev ve arsası diye geçiyor. Tevfikiye Mahallesi'nde mahalle merkezinde 250 metre, merkez ilçe kuş uçuşu 24 kilometre, denize yaklaşık 4,5 kilometre mesafedeymiş. Çanakkale İzmir karayoluna da 3,5 kilometre mesafedeymiş. Bahçenin içerisinde nar, badem, zeytin ve incir ağaçları varmış. Bunların da fiyat tespitini bilirkişi yapmış. 25.000 lira fiyat tespiti yapılmış. İkişer üçer tane ağaçlar varmış. Yıkık dökük bir ev var. İçerisinde gözüküyor ağaçların arasından. Ağaçlar gözüküyor. Bilirkişi raporunda resimler verilmiş. Taşınmazın değeri metrekare olarak 1705 lira. Taşınmazın arsa değeri yaklaşık 2370 metrekare 3.870.000 lira artı ağaçlarla birlikte 3.895.925 lira değer tespiti yapılmış. Burası imarlı. Taksı 0.25, kaksı 0.50 iki kat yerleşik alan içerisinde kalmaktadır diyor. Yani burada 0.25 ne demek? 1000 metrekare yere, arsaya 250 metrekare oturumlu, arsanın da 1000 metrekare ise eğer 500 metrekare iki katlı 250-250 olacak şekilde birinci zemin kat 250, birinci kat 250, 500 metrekare inşaat yapılabiliyor. Bu arsanın yola cephesi bayağı bir uzun olduğu için kaç metreymiş yola cephesi? Yaklaşık 65 metre yola cephesi var. Burası oradaki haritacılarla, bu bölgenin haritacılarıyla görüşülüp ifraz yapılabilir. İfraz yapıldıktan sonra her arsaya taksı 0.25, kaksı 0.50 olacak şekilde bina yapılabilir. Burası yaklaşık 64 metre yola cephesi var. 3'e ifraz olunabilir. 2200 küsür metrekare arsası vardı toplamda. 780 metre, yaklaşık 750 metre 3 tane parsel oluşturulabilir. Bu bilgiyi de vermiş olalım. İfraz yaptırınca daha avantajlı olabiliyor. 3 tane arsanız veya 4 tane 0, 15 metre yola cephe kurtarırsa bazı yerlerde 15 metre istiyorlar. Bazı yerlerde ifraz yaparken yola cephesinin en az 20 metre parselin büyüklüğüne göre olması gerekiyor. Burada da yaklaşık 64 metre yola cephe olduğu için 20'şerden 3 tane arsaya ifraz yapılabiliyor. 3 tane tapu elde edilebilir. Onunla ayrı ayrı 3 tane bina yapılabilir. Bu da bir avantaj, güzel bir avantaj. Konum ve yer olarak Troya Tarihi Milli Parkı'na çok yakın bir konumda. Arsa 1000 metre mesafede, köyde yaklaşık 400 metre, 500 metre civarında. Merkezi bir konumda, güzel bir yerde, güzel bir arsa. Ana yola yakın, Çanakkale merkeze 24 kilometre mesafede, denize yakın 4,5 kilometre mesafede. Konum ve yer olarak çok güzel. Fiyatlara bakalım. İlan sitelerinde baktığımız zaman 868 metrekare bir arsa var. Metrekare fiyatına 8640 lira istenmiş. 156'da 3 parsel. Yerine bakalım. Bizim ihalede incelediğimiz arsaya yakın bir konumda. Benzer bir durumda. Yola cephesi gayet güzel. Metrekare fiyatı 8000 küsür lira istenmiş. 8641 lira istenmiş. 968 metrekare bir arsa var. 13.430 lira istenmiş metrekaresine. 172 ada bir parsel. Üçgen şeklinde bir arsa. Köyün başka bir tarafında, içerisinde binada büyük bir ihtimal var. 13.000 küsür lirada fiyatına istenmiş. Evet, içerisinde bina da var. Ondan fiyatı biraz farklı. 9200 metrekare bir arsa var. 6413 lira metrekaresine istenmiş. 163 ada 35 parsel. Burası çift yola cephe. Ticari olur. Ticari bir parseldir büyük bir ihtimal. Altına iş yeri olur. Üstüne konut olur. Metrekare olarak da 9200 metre, bayağı bir büyük metrekaresi var. Konum ve yeri güzelmiş. Başka bir ilana bakalım.
İmarlı kalmadı.
Evet. Yani bu da gösteriyor ki burada fiyatlar 8000 lira civarında, 7-8 bin lira civarında.
2000 küsür metrekare arsa idi. 2200 kaç metreydi? Bizim arsamız 2240 metrekare. 6000 lira en düşük.
Yok, 2270.
2270 metrekare 6000 lira en düşük rakam edebileceğini söylesek yaklaşık 12 milyon lira civarında mı yapar? 6 milyon 12 milyon lira civarında yapar. Bilirkişi burada fiyatı gayet uygun tutmuş. Bu arsa rahatlıkla 10 milyon lira edebilecek bir arsa. Bir de ifraz yapılabilir. Bir de şunu söylemedik biz burada. İçerisinde bina var. Bu bina yapı tadilat ruhsatı alınıp hiç inşaat sıfırdan ruhsat almadan veya tadilat yapılır kullanılabilir. Böyle bir avantajı da olabilir buranın. Elektrik, su alınabilir bu bina vesilesiyle. 2020 yılından köy statüsüne geçmeden, mahalle statüsüne geçmeden köyde yerleşik alan içerisinde olduğu için buraya elektrik, su bu bina vesilesiyle alınabilir. Uydu fotoğraflarına bakılıyor. 2020 yılından önce mi yapılmış bina diye. Yapılmışsa bu binaya elektrik ve su ruhsatı da aboneliği de alınabiliyor. Burası ifraz yapılabiliyor. İçerisindeki binalar gözüküyor. Bina gözüküyor. Ağaçlar gözüküyor. 8-10 tane ağaç var. Dikdörtgen bir durumu var. Gayet güzel de ifraz olur. 3 parçaya da bölünür. Burası da rahatlıkla 10 milyon lira eder diye düşünüyoruz. Çünkü hem ifraz yapılabilir hem de yola cephesi gayet iyi, imarlı, içerisinde bina var. Bunların avantajı da göz önüne getirilerek burası alınabilir, yatırım yapılabilir bir arsa, fırsat arsası olarak gözüküyor.